Ölenlere mutlaka dua etmemiz gerekiyor böylece. Bütün mümin müminata ayırmadan dua etmek gerekiyor. Özellikle bilhassa depremde ölenlere. Şimdi depremde ölmek nasıl bir şey acaba? Şimdi İslam'da iki türlü şehitlik var. İki kısım şehitlik var. Birine şehidi hakiki deniyor. Gerçek şehit deniyor. Bu şehit sırf Allah rızası için, gönüllü olarak İslam'ı hakim kılmak için savaş ölürse bu şehit oluyor. Bakınız. Bak şartları bu. Niyeti halis Allah için olacak. Gönüllü gidecek. Zorlama değil. Bir de o savaş eğer kazanılırsa İslam orada hakim olacak. Bu şartlar bulunursa, bir kişi bu şartlar için savaşırken ölürse, orada ölürse buna şehidi hakiki, tam gerçek şehit deniyor. deniyor. Bu şehitlerin bedeni yıkanmıyor da muhtemelenler. Onların kanı çok kıymetli, kanı çok kıymetli. Onlar mahşere kanlı olarak gelecekler, kana gelecekler, mahşere gelecekler. Onların bedeni yıkanmaz, yıkanmaz. Üzerindeki ne elbisesi var onunla, onunla gömülür. Eğer savaşta yırtılmış, dağılmışsa o zaman başka bir kefen işi bir şeye sarılır. Yalnız Hanefi'de namazları kılınır. Hatta Şafii namazı bile kılınmıyor onların o kadar. Yani gerek kalmıyorlar bak böylece. Sabi gibi oluyor. Hanefi'de cenaze namazları kılınır ama yıkanmazlar. Hele kanlarına dokunmaz kanlarına. O kan mizana bir şey gelecek. Her damlası Uhud dağı gibi olacak, büyüyecek. Çünkü o kan Allah yolunda aktı o kan çünkü. O değerli kan öyle gelecek onlar. Bunlar şehidi hakiki. Bir de şehidi hükmü deniyor. Hükmen şehit var. Hükmen şehit. Yani bu dünya açısından ama. Tabi Allah açısından bilmiyor tabi. Hükmen şehit deniyor. Neler bunlar? İşte bir insan depremde ölse, depremde ölse. Peki Allah inanmıyordu ama zaten. Onlar tabi yoktu ama. Bunlar müminler tabi bunlar. Böyle. Müminlere. Demek ki bir Müslüman, bir mümin, hele özellikle şöyle Allah'tan korkan, Mesturi hanım, erkekse mesela tekva kişi, e, namazını yazdığı işe ise, böyle bir kişi depremde ölmüşse bu da hükmen şehittir. şehittir. Yalnız bunda yıkanır. Hükmü olduğu için, hükmedildiği için bunların bedeni yıkanır, namazı kılınır, öyle gömülür. Ama bunlar da hükmen şehittir bunlar da. Peki hükmen şehit olsa ne fark ediyor? Ne oluyor? Şehitler Allah buyuruyor, onlara ölü demeyiniz. Mevla buyuruyor, vela tekulu. Mevla buyuruyor şehitlere ölü demeyiniz. Şehitler ölüm anında acı duymuyorlar. İlk başta bu umut bak. Allah onda acı duyurmuyor bak. Efendim işte depremde kafası yaralmış, şöyle olmuş, böyle olmuş, kolu kopmuş, gözü çıkmış, şu bu olmuş. Yok yok muhtemelen. O kişi ölüm anında Acı duymuyor, duymuyor. Duymuyor muhteremler. Bak, Kur'an-ı Kerim'de bir örneği var. Yasin'de var böylece. İkinci sayfasında Habib-i Neccar var. Habib-i Neccar var. Antakya'da türbesi kendisinin de. Peygamber önceki ümmetlerden kendisi ama onlardan. Bu insanlar Allah'a davet etti, insanları Allah'a davet etti. Bunu öldürürler taşlayarak insanları. Taş atarak böyle. Ondan sonra tekme mekmeyle öldürüyorlar. Fakat buna Mevlam öyle hal verdi ki Mevlam buna işte bir aşk işte böyle. İlahi manevi cezbe hal geldi. Gözünden perde kaldırıldı. Kaldırıldı. Cennetteki yerini, makamını gördü. Halk taşlıyor. Tekmeliyorlar, sopalar vuruyorlar böyle. Her taraf kan bere içerisinde. Bu hiç ama kendine değil bu. Ruh başka alemde. Gözünü açtı, baktı. Buyurdu ki ona Mevlam, işte billah, kıyle de hulül cennet. Bak böyle. Kıyle de hulül cennet. Habib kulum hemen cennetime gir. Hemen bak. Hemen o anda. Gir cennetime. Bir cennete gördü. Tabi cennet hayallere sığmayan başka alem orası. Başka düzen orası böyle cennet. Bambaşka alem tabi orası. Cenneti gördü. Bir de baktı ki dünyada ölmemiş henüz tabi daha. Ölüm halinde ama acı duymuyor. Bir gürültü, kargaşa. Baktı ki onu dövüyorlar. Tekme, toka, sopa onu taşlıyorlar. Ne yaptı? Ya Rabbi affet bunları. Bak muhteremler. Ya Rabbi affet bunları. Onlar bilmiyorlar Ya Rabbi onlar. Bilse onlar bunu yapmazlar. Affet onları Ya Rabbi. Hatta şey bir rivayet ediliyor burada muhteremler. Bir melek geliyor da ya Habib seni cennete götüreceğim. Tut elinden diyor. Gitmem. Allah affetsin bundan sonra giderim bak muhterem böyle diyor. Şehitlik işte böyle bir şey muhteremler. Yani o bedendeki bedendeki kan, el kopmuş, baş kopmuş, yarılmış, şunlar bunlar bedendeki şeyler hiç mühim değil muhtemelen. Hiç mühim değil bunlar böyle şey. Çünkü o anda Allah o kişi şehitlik verdi mi ona öyle şey görünüyor ki o anda öyle aşkullah geliyor, o kişi öldüğünü fark edemiyor böylece. Bakın kimi direkt cennete götürüyor böylece. Hatta öyle şehitler varmış ki, öyle şehitler varmış, Evlullah buyuruyor, hala öldüğünü bilemiyor diyorlar böyle. Hatta asırlar geçmiş, hala öldüğünü bilemiyor diyorlar böylece. Öyle feyizler, zevk, ruhsal hallerde öldü bilemiyor diyorlar. İşte önce bu var. Demek ki bir kişi depremde ölürse, suda boğulursa, ateş atıp yanarsa kişi, bu gibi bazı hallerde vardır. Bir de bazen iç hastalıklar da buna dahil ediliyor. İç hastalıklar da ediliyor. Mesela günümüzde böyle kanser gibi falan bu gibi şeyler hastalıklarda insan böyle bir hastalığa da sabır ederek ölürse, ama sabır lazım muhtemelen. Yani şikayet etmeden ki sabır ederek ölürse ona Mevlam inşallah Mevlam böyle hükmen şehitlik veriyor böylece. Hükmen şehitlik veriyor. İşte demek ki ölenleri almamız gerekiyor. Almamız gerekiyor. Onlara buradan dua etmemiz gerekiyor.